Galatasaray'dan büyük bir Avrupa futbolcusu transferi geliyor, heyecan verici haber. Galatasaray'dan son dakika transfer hamlesi. Galatasaray, önemli bir Avrupa futbolcusunu kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Bu potansiyel transferin tüm detaylarını takip ediyor ve sizlere bu önemli haberi aktarmak için buradayız. Eğer Galatasaray'a gönül vermiş bir taraftarsanız ve Galatasaray'ın en önemli haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray, geçtiğimiz sezonu zaferle tamamlayarak önemli bir başarıya imza attı. Okan Buruk'un liderliğinde Cimbom, yeni sezon için yoğun bir şekilde hazırlanıyor. Bu süreçte transfer çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Galatasaray'ın kadrosunu pek çok bölgede güçlendirmeyi planladığı biliniyor. Bu bölgelerden biri ise hücum hattı olarak dikkat çekiyor. Şimdi büyük sürprize hazır olun. Galatasaray, birçok golcü adayını takip ettiği dönemde sonunda dikkat çekici bir isme ilgi gösteriyor, Shomurodov. Bu oyuncunun transferi için temaslar başlatıldı ve kendisi şu anda Roma'da bulunuyor. Aspor nokta com nokta tr'den Mehmet Cem Çakır'ın haberine göre, Galatasaray'ın cesur planları ortaya çıktı. Sarı Kırmızılılar, yirmi sekiz yaşındaki bu oyuncu için bir kiralama seçeneği sunmaya hazır. Kulübe yakın kaynaklar, bu yükselen yıldızın transferinin sadece zaman meselesi olduğunu belirtiyor. Galatasaray, Shomurodov'u takıma katmak ve hücum gücünü daha da güçlendirmek konusunda kararlı. Siz, Galatasaray'a gönül vermiş tutkulu taraftarlar, Shomurodov'un bu potansiyel transferini nasıl buluyorsunuz? Bu yetenekli oyuncunun takımdaki varlığıyla ilgili yeni sezonu nasıl hayal ediyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, çünkü sizin görüşleriniz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın son haberlerini ve transfer piyasasındaki diğer hareketleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Heyecan garanti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.